Herkese merhaba arkadaşlar, yeni bir pubg Mobile videosuna hepiniz hoş geldiniz. Dostlar, başlıkta da gördüğünüz gibi bu sezon Royale Pass geliyor kankam. Hızlı bir şekilde Royale Pass sizlerle birlikte bir açacağız, bir incelemesini yapacağız. Bakalım iyi mi kötü mü, sizlere Royale Pass'ı göstereceğim hızlı bir şekilde. Ve hemen kankam videoya geçelim. Sizler hızlı bir şekilde aşağıda videoyu beğenmeyi unutmuyorsunuz. Kanalıma da abone olup bildirimleri tüm olarak açarsanız çok sevinirim. Hadi hızlı bir şekilde geçiyoruz. İyi seyirler, seviliyorsunuz. Dostlar hızlı bir şekilde bir incelemesini yapalım. Bir R P'de şöyle bir kıyafet veriyor. Kanka ben kıyafeti yani beğenemedim. Bir tık daha geliştirebilirlerdi. Zaten kız karakteri bu dostlar. Hani burada şöyle bir şey yapabilirlerdi. Erkek karakteri ve kız karakterli bir kıyafet getirebilirlerdi. Bence gayet güzel olurdu. Hemen sizlere zaten şöyle kıyafeti gösteriyorum dostlar. Çok kötü kankam. Hemen U M P'ye bakalım. U M P'miz nasıl? U M P desenimiz dostlar efsane. Ben buna bir şey demiyorum. U M P'yi beğendim dostlar. Dostlar on R P'de bir adet kaskımız var. Bakayım kaska, yani idare eder kask. Yani fazla güzel değil ama yine de idare eder dostlar. Bir tık daha güzelleştirebilirlerdi.
Tabii efendim.
Hızlı bir şekilde şöyle geçelim. elli R P kıyafetini harbi çok merak ediyorum. on beş R P'de ücretsiz bedavadan emoji dansımız var kankam. Yani görüyorsunuz. E yani tam idare eder. Hatta güzel diyelim ya, idare etmesin. Güzel diyelim dostlar. Tamam mı? Hemen bakalım on beş R P'de bir adet anahtarlık süslemesi var. Ee, şöyle ilerliyorum. yirmi R P'de bir adet bedavadan paraşüt var dostlar. Paraşüt de güzel yani. Bir tık daha geliştirebilirlerdi dediğim gibi. yirmi R P'deki şu sis bomba desenini harbi beğendim dostlar. Çok güzel.
Vay canına!
Yani bunu harbiden beğendim. Galiba bu Royale Pass'ta desenleri beğeneceğiz dostlar. Öyle görünüyor. Yani desen efsane. Bunu beğendik, tamam. yirmi beş R P'de bir adet kıyafetimiz var bedavadan. Hani Royale Pass açmayanlar için bedavadan yirmi beşte kıyafetimiz var dostlar. Kıyafete baktığımda yani idare eder. Yani çok da güzel diyemem ama idare eder kankam. Hemen şöyle hızlı bir şekilde ilerleyelim. yirmi sekiz R P'de yine aynı şekilde bir günlük sınırsız oda kartımız var. Şöyle bakalım. otuz R P'ye geldiğimizde dostlar şu uçağa bir bakalım. Uçağı harbiden beğendim dostlar. Bakın uçak deseni harbiden çok güzelmiş. Uçağa bir şey demiyorum. Bir adet emojimiz var. Bakalım.
Emojiye bakayım. Oy bir dakika. Oğlum bu ne? Dostlar emojiyi beğendim. Bak yalan yok. Emoji çok güzel. Harbiden emoji efsane kankam. Hani şurada bak şu hareketi yapıyor. Bekle. Tam bu hareketi yapıyor dostlar. Efsane kankam. Emojiyi beğendim. Hemen hızlı bir şekilde ilerleyelim bakalım başka ne varmış. otuz beş R P'de S L'ler var kankam. Hemen gösteriyorum. S L'leri fazla hani kullanmam ama yine de dostlar desenimiz güzel. Efsane bir desen. Çok güzel desen yapmışlar. Tamam, onu bir şey demiyoruz. Hemen ilerliyorum ilerliyorum. Bakalım kırk R P'ye geldiğimizde bir adet A K M desenimiz var dostlar. Harbiden A K M deseni de beğendim kankam. Keşke yükseltilmiş olsaydı, bence gayet güzel olurdu. Dostlar buraya kadar izliyorsanız videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Video sonunda yorumları bekliyorum. kırk R P desenimizi zaten gösterdik. A K M çok güzel. kırk altı R P'ye geldiğimizde dostlar yine aynı şekilde bakın. P U B G Mobile artık alıştım. Bir sezon, e, bu yedi günlük oda kartını getiriyor. Diğer sezona geldiğimizde diğer sezon dostlar yedi günlük oda kartını getirmiyor. Yani bir ay getiriyor, bir ay getirmiyor. Yani keşke bunu her, e, sezon geldiğinde getirse, bence gayet güzel olur. Yani şunun için Royal Pass'ı açarım kankam. E, kırk sekiz R P'ye geldiğimizde yine bir tane oda kartı bir günlük sınırsız dostlar. Şöyle ilerliyorum ve elli R P'ye geliyorum dostlar. Oy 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 oy. Abi oğlum bu ne? Dostlar harbiden bu sezon elli R P'deki kıyafeti beğendim. Bence gayet güzel ama, e, sanırım kız karakterine özel, bakalım. Aynen, zaten ben kız karakteri kullanıyorum dostlar. Erkek karakteri için kullanılır mı acaba ya? Erkek karakteri için de kullanılır da birazcık bacakları bir tık daha iyi olsaydı gayet güzel olurdu. Ama dostlar şöyle bir sıkıntı var kankam. Yani elbise çok geniş dostlar. Hani bir çatışmanın ortasında aşırı şekilde belli olur yani, nasıl desem. Yani bir yerdesiniz, pusuyorsunuz ya dostlar. Kıyafet çok büyük olduğu için direkt geniş açıdan sizi direkt anında görürler. Keşke biraz daha dar olsaydı. Bence gayet güzel olurdu kankam. Şurada da bir adet, e, zaten maskesi var. Maskeyi gösterebiliyor muyum? Gösteremiyorum sanırım. Her neyse dostlar. Sizlere dostlar Royal Pass'ı gösterdim kankam. Hadi gelin hızlı bir şekilde şöyle bir kutulara bakalım. Bu kutular neredeydi? Ha tamam. Sandıklara geldiğimizde dostlar, e, bakalım sandık aç diyelim. Buraya da neler getirmişler. Burada bir olay var. Bakın şuradaki kıyafet kankam. Kaçıncı sezonda bu? Ben hatırlamıyorum ama on beş mi? O, yok, on beş olamaz. on sekiz on dokuz muydu dostlar? Ben fazla hatırlamıyorum kankam. Yani bu kıyafet de güzel. Zaten bende var. Bakalım başka ne kıyafetler getirilmiş. Bunu fazla beğenemiyorum. Bu çok kötü dostlar. Şuna bakalım. Ay bir dakika. Şu özel harekat seti diyor ya dostlar. Efsane kankam. Çok güzel. Aşırı güzel. Bakın. Harbiden şunun, e, şu şuradaki şeyi takmak istemiyorum. Bir dakika.
Şunu çıkart. Abi çıkartmıyor. Yapma be kanka ya. Şunu mu takıyor? Oy! Lan bir dakika, çok güzel olmadı mı dostlar? Harbiden çok güzel oldu dostlar ha. Bak beğendim. Vallahi bunu beğendim dostlar. Yani şu kıyafeti çıkartabiliriz aslında. Başka neler getirmişler? Araç desenimiz var Miramar için. Bir adet şurada kıyafetimiz var. E, desenlerimizi zaten görüyorsunuz dostlar. Şu arabadan bende vardı. Şu çantayı harbiden beğendim. Çanta çok güzel, efsane bir çanta. Bir adet şapkamız var. Şu elbiseleri geçeyim, yani sizlere göstermeme gerek yok. Emirli deseni de yine de güzel idare eder. Şu kıyafetleri göstermeye gerek yok. Aslında bu da çok güzel ama bir tık daha güzelleştirebilirlerdi. Kara gül setiymiş dostlar. Buradan Vural ile selamlar olsun Kara ekibine. Ee, hemen şöyle zaten dostlar fazla bir şey göstermeme de gerek yok yani. Sizler kendiniz görüyorsunuz. Yani bu Royal Pass'ımız böyleymiş dostlar. Aslında ben beğendim, yalan yok aslında. Hem e, bu Royal Pass'ta şöyle dostlar, desenlerini çok beğendim. Artı bir tane elli R P'deki kıyafeti beğendim. Başkalarını zaten beğenemedim. Oda kartları var. Oda kartları zaten çok güzel dostlar. Ben bir de uçak desenini beğendim. Yani şu elbise aslında emojisi baktığımda çok güzel ama bir tık dar olsaydı kıyafet daha iyi olabilirdi dostlar. Her neyse dostlar, sizlere bu Royal Pass'ta hepsini göstermeye çalıştım. Sandıkları gösterdim kankam. Ee, bu arada şöyle arka planı göstermek istiyorum. Şu lobi arka planını görüyorsunuz dostlar. Efsane kankam. Sizlerde var mı bu arka plan? Yorumları bekliyorum. Kankam Royal Pass nasıl, iyi mi kötü mü? Gelin bir sohbet edelim yorumlarda. Hani ona göre ben de Royal Pass'ı bu sezon açayım. Sizlerle birlikte bir sohbetimizi edelim. Geldiğiniz için teşekkür ederim. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok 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 teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Seviliyorsunuz. Bir dahaki P U B G Mobile videosunda görüşmek üzere. Bay bay.